Geçtiğimiz hafta cuma günü gen tedavisi için gereken ilacı alan Mirza bebeğin sağlık durumu iyiye gidiyor. İlacı başarılı bir şekilde alan Mirza bebek evde ve hastanede süreci destekleyecek terapilerine de devam ediyor.
Mirza bebek geleceğe artık daha umutla bakıyor. Düzenlenen kampanyayla ihtiyaç duyulan paranın toplanması S M A hastası Mirza bebeğin tedavi için Amerika'ya uçmasını sağlamıştı. Altaş T V'nin de programlarla kampanya sürecine dahil olduğu Mirza bebek, geçtiğimiz cuma günü Amerika'da gen tedavisi için gereken ilacı almıştı. Sorunsuz bir biçimde ilacını alan Mirza bebeğin tedavi sürecinin gayet iyi gittiği öğrenildi. Orduluların yakından takip ettiği Mirza bebek, evde ve hastanede süreci destekleyecek terapilerine devam ediyor. Haftada üç gün fizik tedavi alan Mirza bebek, haftada bir günde yutma terapisi görüyor. Trakesi nedeniyle henüz yutmayı bilmeyen Mirza bebek terapilerle normal hayata dönmeye çalışıyor. Ailesiyle birlikte kaldığı evde de çalışmalara devam eden Mirza bebek'te az da olsa ilacın yan etkilerinin görüldüğü ama bir olumsuzluğun olmadığı öğrenildi. Tedavi sürecinin ardından sağlığına kavuşacak olan Mirza bebeği uzun bir terapi ve fizik tedavi süreci bekliyor. Ordulular Mirza bebeğin Ordu'ya döneceği günü iple çekiyor.